Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak veliahtlarından biriydi. Halkın sevgilisi, ordunun gözdesiydi. Peki, Kanuni Sultan Süleyman gibi adil bir padişah, öz oğlunu, Şehzade Mustafa'yı neden ve nasıl ölüme gönderdi? Bu, sadece bir baba-oğul trajedisi miydi? Yoksa sarayın karanlık dehlizlerinde örülen acımasız bir komplonun sonucu muydu? Bu videoda Şehzade Mustafa'nın umut dolu yükselişini, onu gözden düşüren sinsi entrikaları, idamına giden yoldaki kayıp veya tartışmalı kanıtları ve Osmanlı tarihine damga vuran bu hazin sonu derinlemesine inceliyoruz. Gelin, bir imparatorluğun gözdesiyken, bir ihanetin kurbanı olan Şehzade Mustafa'nın yürek yakan hikayesine tanıklık edelim. Şehzade Mustafa, 1515 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın Mahidevran Sultan'dan olan ilk oğlu olarak Manisa'da dünyaya geldi. Zeki, cesur ve yetenekli bir şehzade olarak yetişti. Aldığı eğitimle ilim ve sanata vakıf oldu, iyi bir idareci ve başarılı bir asker olacağının sinyallerini genç yaşta verdi. Manisa gibi önemli bir sancakta valilik yaparken, adil yönetimi, cömertliği ve babasına olan bağlılığıyla hem halkın hem de devlet adamlarının takdirini kazandı. Özellikle Yeniçeriler arasında büyük bir sevgi ve saygı görüyordu. O, ordunun gözünde geleceğin muzaffer padişahıydı. Annesi Mahidevran Sultan da oğlunun bu parlak geleceği için büyük umutlar besliyor, onun tahta çıkması için elinden geleni yapıyordu. Mustafa'nın kendisi de babasının izinden giderek imparatorluğa hizmet etme ve onu daha da yüceltme hayalleri kuruyordu. Ancak saray, parıltılı olduğu kadar tehlikeli de bir yerdi. İktidar hırsı, kıskançlık ve bitmek bilmeyen entrikalar en masum hayalleri bile bir anda kabusa çevirebilirdi. Kanuni Sultan Süleyman'ın nikahlı eşi Hürrem Sultan, kendi oğulları Şehzade Mehmet, Selim, Bayezid ve Cihangir için taht yolunu açmak istiyordu. Bu durum, kaçınılmaz olarak Şehzade Mustafa'yı Hürrem Sultan ve çevresindekiler için bir hedef haline getirdi. Hürrem Sultan'ın, kızı Mihrimah Sultan ile evli olan ve Kanuni üzerinde büyük etkisi bulunan Sadrazam Rüstem Paşa ile kurduğu ittifak, Şehzade Mustafa için sonun başlangıcını hazırlayan en önemli komplo ağı olarak kabul edilir. Bu güçlü ittifakın hedefi, Şehzade Mustafa'yı Kanuni Sultan Süleyman'ın gözünden düşürmek ve onu bir tehdit olarak göstermekti. En bilinen ve en çok tartışılan yöntem ise, Mustafa'nın İran Şahı Tahmasp ile gizlice mektuplaşarak babasına karşı isyan hazırlığında olduğu yönündeki iddialardı. Bu mektupların sahte olduğu, Rüstem Paşa veya Hürrem Sultan tarafından ustaca kurgulandığı pek çok tarihçi tarafından dile getirilir.
Ancak bu kayıp kanıtlar veya iftiralar Kanuni'nin zihninde şüphe tohumları ekmeye yetmişti. Ayrıca Mustafa'nın Manisa'daki bazı davranışları, örneğin kendi adına para bastırması veya sakal bırakması gibi o dönemde padişahlık alameti sayılabilen hareketleri ve ordudaki aşırı popülaritesi de düşmanları tarafından abartılarak padişaha bir isyan hazırlığı olarak sunuluyordu. Şehzade Mustafa, farkında olmadan etrafı sinsi düşmanlarla çevrilmiş, her adımı aleyhine kullanılan bir çıkmaza doğru sürükleniyordu. Sonun başlangıcı, 1555 yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın İran üzerine düzenlediği Nahçıvan Seferi ile geldi. Şehzade Mustafa da ordusuyla birlikte bu sefere katılmıştı. Ancak sefer sırasında ordudaki bazı grupların Mustafa lehine tezahüratlarda bulunması, padişah yaşlandı, yerine Mustafa geçmeli gibi söylentilerin yayılması zaten var olan şüpheleri daha da artırdı. Sadrazam Rüstem Paşa'nın bu durumu, Kanuni'ye Şehzade Mustafa'nın her an isyan edebileceği şeklinde aktardığı ve padişahı oğluna karşı kışkırttığı iddia edilir. Sonunda Kanuni, Konya Ereğlisi yakınlarındaki Aktepe'de veya bazı kaynaklara göre farklı bir yer, kurulan otağına Şehzade Mustafa'yı çağırdı. Bu aslında bir ölüm çağrısıydı. Mustafa'nın yakın dostları ve annesi Mahidevran Sultan, onu gitmemesi, can güvenliğinin tehlikede olduğu konusunda uyardılar. Ancak Şehzade Mustafa, babasına olan sonsuz güveni ve masumiyetine olan inancıyla bu korkunç davete icabet etti. Şehzade Mustafa, tüm uyarılara rağmen babasının otağına vardığında karşılaştığı manzara onu bekleyen acı sonun habercisi gibiydi. Otağı Hümayun'da alışılmadık bir sessizlik ve gerginlik hakimdi. Babası Kanuni Sultan Süleyman'la görüşeceğini umarken kendini bir anda dilsiz cellatların arasında buldu. Rivayetlere göre Mustafa otağa girdiğinde babasını görememiş, bir perde arkasından izleyen Kanuni'nin emriyle üzerine atılan cellatlarla boğuşmaya başlamıştır. Güçlü bir şehzade olmasına rağmen sayıca üstün cellatlar tarafından etkisiz hale getirilmiş ve yay kirişiyle boğularak 6 Ekim 1553 tarihinde babasının gözleri önünde veya en azından onun emriyle hunharca katledilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın bu emri, devletin bekası, nizamı alem için mi verdiği, yoksa Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın ustaca ördüğü entrikaların bir kurbanı mı olduğu, tarih boyunca tartışılan en acı sorulardan biri olarak kalmıştır. Ancak pek çok kaynak, Kanuni'nin bu kararından sonra büyük bir vicdan azabı çektiğini ve derin bir üzüntüye boğulduğunu yazar. Şairlerin yazdığı mersiyeler, özellikle Taşlıcalı Yahya Bey'in "Zalim Rüstem oldu bu işe bais" diye başlayan mersiyesi, halkın ve aydınların bu idama gösterdiği tepkiyi ve duyduğu acıyı yansıtır. Şehzade Mustafa'nın idamı sadece sarayda değil, ordu ve halk arasında da büyük bir şok ve infial yarattı.
Özellikle Yeniçeriler, çok sevdikleri ve geleceğin padişahı olarak gördükleri Mustafa'nın ölümünden büyük üzüntü duydular ve Rüstem Paşa'ya karşı büyük bir öfke beslediler. İsyan belirtileri üzerine Kanuni Sultan Süleyman, tepkileri yatıştırmak amacıyla Sadrazam Rüstem Paşa'yı görevden almak zorunda kaldı. Ancak bu, acıyı dindirmeye yetmedi. Şehzade Mustafa'nın en yakın kardeşi, bedensel engelli olmasına rağmen zekası ve hassasiyetiyle bilinen Şehzade Cihangir, ağabeyinin ölümüne o kadar üzüldü ki, bu acıya dayanamayarak kısa bir süre sonra o da vefat etti. Bu ikinci trajedi, saraydaki hüznü daha da derinleştirdi. Hürrem Sultan ve oğulları için taht yolu bir nebze daha açılmış gibi görünse de bu zafer kanlı bir gölgeyle örtülmüştü. Şehzade Mustafa'nın masum olduğuna dair yaygın inanç, Osmanlı toplumunun hafızasında derin izler bıraktı ve adeta kayıp bir adalet arayışını nesilden nesile taşıdı. Şehzade Mustafa'nın hikayesi, Osmanlı tarihinin en dokunaklı ve üzerinde en çok konuşulan trajedilerinden biridir. Onun masumiyeti, halk tarafından sevilmesi ve uğradığına inanılan büyük haksızlık onu bir efsaneye dönüştürmüştür. Bu kayıp hikaye, bize iktidar mücadelelerinin, saray entrikalarının ve hırsın nelere mal olabileceğini, en adil hükümdarların bile nasıl yanıltılabileceğini ve bir şehzadenin kayıp hayallerinin bir imparatorluğun vicdanında nasıl derin yaralar açabileceğini gösterir. Onun potansiyeli, eğer yaşasaydı Osmanlı Devleti için ne anlama gelirdi? Bu soru, hala tarih meraklılarının zihnini meşgul etmeye devam ediyor. Sizce Şehzade Mustafa gerçekten suçlu muydu, yoksa tarihin en büyük komplolarından birine mi kurban gitti? Bu olayda en büyük sorumluluk kimdeydi? Ve eğer Şehzade Mustafa tahta çıksaydı, Osmanlı tarihi sizce nasıl şekillenirdi? Değerli yorumlarınızı ve teorilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki kayıp hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.